Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomuzda bir mimari projede mahal isimlendirmesi ve metrekare hesaplamaları nasıl yapılır onu konuşmuştuk. Bu video içeriği de aslında onun devamı gibi düşünebiliriz. Bir mimari projeyi sunuma nasıl hazırlarız? Renklendirmeyi nasıl yaparız? Bunun beraberinde legend nasıl oluştururuz ve düzenlemelerini nasıl yaparız? Bunu konuşacağız. Legend oluşturmadan önce ve renklendirme yapmadan önce ilk önce ben bodrum kat planımın bir kopyasını almak istiyorum. Burada tüm detaylarıyla bir kopyasını alıyorum. Bunu alma sebebim ben bodrum kat planında bazı çevre düzenlemelerini sunum esnasında göstermek istemeyebilirim, kendim görmek istemeyebilirim. Bu noktada Visibility and Graphic ayarlarına geliyorum ve diyorum ki ben bu kısımda insanları, daha sonra ağaçları, bunun beraberinde topografya elemanlarını ve annotation kategoriden de grid elemanlarını kapatıyorum. Apply diyorum, OK diyorum ve şu an planımız renklendirmek için hazır aslında. Daha sonra Annotate kategorisine geldiğimizde Color Fill Legend'a tıklıyorum ve burada planımın sağda herhangi bir köşesine tıkladığımda burada bana iki soru soruyor. Diyor ki ben bunu neye göre isimlendirme yapayım? Ben de diyorum ki odalara göre. Peki bu başlıkları ben neye göre vereyim dediğinde de ben benim verdiğim isimlere göre bir düzenleme yap diyerek OK diyorum. Ve burada gördüğünüz gibi Revit bana bir legend oluşturuyor. Bu legend'ı, renkleri Revit kendi atıyor ama isterseniz bunu buraya tıkladığımızda Edit Schema diyorum ve burada istersek rengini, pattern'ını, her şeyini buradan ayarlayabiliyoruz. Bunun beraberinde eğer ben burada bir başlık istemiyorsam tekrar Room Legend'a tıklıyorum ve Edit Type bölümüne geliyorum. Burada Show Title bölümünde tiki kaldırıyorum, Apply diyorum, OK diyorum ve gördüğünüz gibi artık burada bir başlık görünmemekte. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.